Kesin kes yollarımızı ayırdık. Dolayısıyla her okuduğumuz Fatiha ile cahili öğretilerden, ideolojilerden, her türlü şirk ve nifaktan, zulüm ve ahlaksızlıktan beri olduğumuzu ve aramıza bir set çektiğimizi ilan ediyoruz. Tüm bunlar ne ile devreye giriyor? İşte dediğimiz kelimelerle devreye giriyor. İyyâke na'budu. Aynı zamanda imanın hayat bulmasıdır. İnancın şahsiyet olarak belirmesidir. Akidenin vücut kazanmasıdır. Tevhidin yaşama yansımasıdır. Tüm bunlar İyyâke na'budu demekle anında devreye girmesi gereken şeylerdir. Kullara kul olma zilletinden kurtulup Allah'a kul olma izzetini yakalamak demektir. Geleceğimiz, rızkımız, güvenliğimiz üzerinde yetki iddiasında olan, egemenlik iddiasında olanlara çıkıp ne diyeceğiz? İyyâke na'budu diyeceğiz. Hayır. Bizim güvenliğimiz, geleceğimiz, geçimimiz ve bu konunun garantisi İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'indir. Kul olduğumuz Allah ve kendisinden yardım talep ettiğimiz Allah Azze ve Celle bu garantiyi bizlere sunuyor. İşte böyle olunca diyoruz ki Allah'ım, irademizi senin iradene bağlıyoruz. Özgürlüğümüzü sana kullukta arıyoruz. Senden sınırsız bir özgürlük talebimiz yok. Böyle bir özgürlük iddiamız yok. Onuru, erdemi, özgürlüğü İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in'de bulduk. Başka türlü arayışlarımız olmayacaktır. Aklımızı, kalbimizi, ruhumuzu senin vahyine bağlı kıldık. Aynı zamanda şunu söylediğimizi de bileceğiz. Bu ahitleşme ile, İyyâke na'budu demek ile Rabbimiz, biz kendimizi sana satıyoruz.
İnnallah, innallah heştera ayetini hatırlayınız. Tövbe suresi yüz on birinci ayeti hatırlayın. Kendimiz olmak için, kendimiz kalmak için kendimizden vazgeçiyoruz. Rızana kilitleniyoruz. Hayatımızın rotasını ve ipini sana bağlıyoruz. Kendimizi sana sattıktan sonra artık kimse bizi satın alamaz. Sana döndükten sonra senden başkasına dönersek bunun ismi döneklik olur. İyyâke na'budu. Sana döndük. Sana yöneldik. Başka türlü yönelişler, arayışlar, bunun ismi döneklik olur o zaman. Satılmışlıktan, saptırılmışlıktan Allah'a sığınıyoruz. Kendimizi çıkar için, dünya konforu için, ün ve ünvanı için bu ayeti okuduktan sonra satacak değiliz. Kimse bizim üzerimizde pazarlık yapamaz. Kimse akidemizi ve amellerimizi piyasaya sürüp onun üzerinde rant hesapları yapamaz. Çünkü kendimizi Allah'a tahsis kıldık. Biz Allah'a mahsusuz. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Allah içiniz. Allah'tan başkalarının ellerini üzerimizden çekmeleri lazım. Ve biz o elleri ne pahasına olursa olsun, bedeli ne olursa olsun hayatımızdan çekip çıkarmamız gerekiyor. Neden? İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn böyle gerektirdiği için. Kulluk kararı veriyoruz, na'budu diyoruz, daha sonra nesta'in diyoruz. Önce nesta'in sonra na'budu demiyoruz. Neden? Şundan dolayı. Hele önce bir kulluk kararını ver, bir adım at, bir teşebbüs et, samimiyetini göster, iddianı ispat et, arkasında Allah'tan yardım istemeye yüzün olsun. Beklenen adımları atmadan Allah bana yardım etsin beklentisine girme. Sen bu adımı attıktan sonra Allah seni karşılıksız bırakmayacaktır. Ya eyyühellezine amenu in tensurullâhe yansurkum. Ey iman edenler! Eğer siz Allah'a yardım ederseniz Allah da size yardım eder. Siz Allah'ın dinine sahip çıkarsanız Allah size yardım eder.
Siz önce ilk adımı atın. Siz Allah'a yürüyerek giderseniz Allah size koşarak gelecektir. Allah Azze ve Celle bizi bizden daha iyi biliyor. Bizim ne kadar zayıf olduğumuzu, yetersiz olduğumuzu en iyi bilen O'dur. Ve bizim boş bırakmaya gelmeyeceğimizi de biliyor. Onun için bu ayeti sıkça tekrar etmemizi ve bazı hatırlatmaları döne döne üzerinde durmamızı istiyor. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in dememizi bunun için özellikle bizden istiyor. Ta ki bu sayede Allah'tan başka mercilere yardım için bel bükmeyelim. Allah'tan başkalarının önünde küçülmeyelim. Allah'tan istemenin onurunu ve erdemini yakalayabilelim diye sürekli bu hatırlatmayı sıcak bir şekilde gündemimizde tutuyor. Rabbimiz bize acıdığı için, Rahman ve Rahim olduğu için bunu bize öğretiyor. Bundan şaşmayın diyor. Bunu ihmal etmeyin diyor. Allah'tan başkaları karşısında küçülmemek için, ezilmemek için, eğilmemek için İyyâke na'budu, İyyâke nesta'in bizim vazgeçilmez, vazgeçilmezimizdir. Şayet kullukta boşluk bırakırsanız Allah'tan başkaları devreye girecektir. Allah'tan başkaları size hükmetmeye duracaktır. Veya hevanız sizi kendisine kul etme yoluna gidecektir. Bugün görüyoruz ki sahte ilahlar dünyamızı kuşatmışlar. Sürekli ilahlaştırılanlarla karşı karşıyayız. Statta, sahnede, stüdyoda, siyasi arenada ilahlar galerisini izlemekte olduğunuzun herhalde farkındasınız. Sanki şu dünya bir şirk panayırına dönüşmüş gibi. İlah ve ilaheler, tanrı ve tanrıçalar hayatı kirletmek için, hayatı parçalamak için atak üstüne atak, hamle üstüne hamle yapıyorlar. İşte kendimizi nasıl korumaya alacağız? İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'inle korumaya almamız gerekiyor.
Ve bazen bakıyorsunuz ki insanlar yönetmenliklere kulluk etmek durumunda kalıyor. Kimi zaman mevzuatlara kulluk etmek durumunda kalıyorlar. Zaman zaman güce, paraya, maddeye kulluk etmek durumunda kalıyorlar. İşte kulluğun bu şekilde paramparça edildiğini görünce anında İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in'in mutlaka devreye girmesi gerektiğini tartışmasız bir şekilde idrak ediyoruz ve bunun üzerinde ısrarla duruyoruz. Diyoruz ki Allah'tan başkalarının ilahlıkları, ilahlık taslamaları, iddiaları iğretidir, iğrençtir ve imkansız.